Arka planda bir problem vardı. Onu düzelttik. Şimdi şunu soracağım. Bu Cem Küçük çok açık bir şekilde ben bakanla görüştüm dedi. Ve bakana sordum. Dedi ki bakan, yani 5000 5000 diye konuşuluyor ya, siz de biliyorsunuz. Bakana sordum işte 5400 mü bakana böyle ifade ettiğini, hani Sayın Bakan bu şekilde mi?
Evet. Evet.
Evet, 5400 şeklinde olduğunu ifade etti ve Cem Küçük bunu 3-4 yerde söylüyor, yani bir yerde de söylemiyor. Şimdi bu benim anlayamadığım nokta 5400 nereden çıktı? Buradaki tabloda da 5400 gibi bir rakam yok. Yeni bir prim günü mü getiriliyor bu yasayla birlikte? Nasıl yorumluyorsunuz? Yani siz bu 5400 konusunu gördüğünüz zaman kendinizce nasıl bir yorum yapıyorsunuz?
Şimdi 5400'ü nerede 5400 var emeklilikte? Bağkurluların kısmi emekliliğinde 5400 günü varsa emekli olabilir. Şimdi bunu bir bu yönde düşünmek lazım. Bir de kadında 5000, erkekte 5400 dendi. Bunu ATV'de haber yapıldı. Daha sonrasında Star Haber'de keza bir milletvekili de aynı şeyi söylemişti. 5000 5400. Sonra Cem Küçük 5000 5400'dü. Yani 3 kanaldan, hatta 4 ayrı kanaldan bu 5000 5400 farklı farklı isimlerden söylendi. Şimdi 5000 günü sosyal güvenlik hukukunda 360 gündür. Yani normalde bir yıl 365 gün 6 saat üzerinden değerlendi ama sosyal güvenlikte 360 gündür. Siz 5000 günü hesap makinesinde 360'a böldüğünüz takdirde 13.88 yıl yapıyor. Prim günü hizmet olarak çalışmaya tekabül eden. 5400'ü 360'a böldüğünüz zaman tamı tamına 15 yıl yapıyor. Ha, bu 15 yıl 5400'e denk geliyorsa dolayısıyla bizim sosyal güvenlik sisteminde 15 yılı arayacağız o zaman. 15 yıl nerede var? Kısmi emeklilikte var 15 yıl. Yani sigorta başlangıcından sonra 15 yıl süre geçecek. Hani normal emeklilikte 20-25 yıl dedik ya.
Hı hı.
Burada 5000'lere, 5900'lere ulaşamayınca kısmi emeklilik de vardı 3600'lerde. Orada 15 yıl karşımıza çıkıyor. Ha, bununla bir bütünleşik bir çalışma olmuş olabilir veya bununla alakalı Sayın Bakan'ın ağzından yine duymadık.
Çünkü bakan demişti ki 99 öncesi iki şartı değiştirmiyoruz dedi.
Sisteme
Yani o iki şart da ortada belli. 5000 prim günü, erkeklerde 25, kadınlarda 25, pardon erkeklerde 25, kadınlarda 20 yıl. Bunu kendisi de zaten ifade etti. Sonra bir anda yine 5400 konuları çıktı vesaire.
o iki şart derken iki şartı Sosyal güvenlik şu an sistemde birincisi tam emeklilik, ikincisi kısmi emeklilik. Yaşlılık aylığı diye nitelendiririz biz bunu. Tam emeklilikte 20-25 yıl birinci şart.
Hı hı.
İkinci şart 3600 gün 15 yıl. Bunu da kastetmiş olabilir.
Hı.
Dolayısıyla o 5400'de 15 yılla çarptığınız, 360 15 yılla çarptığınız zaman tam 5400'e denk geliyor. Bu da olabilir. Yani yasa taslağı önümüzde olmadığı için tam açık bir yorum yapamıyoruz. Yine herhangi bir infiale yol açmamak için Sayın Bakan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından duymadığımız sürece bazı şeylere detaylandırmayalım. Her şeyden ziyade taslak hazırlanacak, meclise gidecek. Orada yine Plan Bütçe Komisyonlarda orada da müdahale yapılabilir. Yani oradaki taslağa da farklı yönde müdahale yapıp orada da anında değişiklik olabilir. Sonra mecliste oylamaya sunulacak.
Hı hı. Çünkü çoğu zaman tartışılıp değiştirilebiliyor mecliste.
Tabii tabii değiştiriyor, doğru.
Eksikler ve sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Bu arada Murat Bey, Süper Chat sorunuzu gördüm. Süper Chat sorunuzu konuların sonunda soracağım. Sizler de Süper Chat ve Süper Sticker'la katkıda bulunabilirsiniz. Süper Chat'ten de sorularınızı iletebilirsiniz. Son bölümde de kısa bir soru cevap yapmaya çalışacağız değerli izleyenler. Ama önemli konuşacağımız gerçekten konular var. Bunlardan bir tanesi de son günlerde ortaya çıkan, bugünkü yayınımızda da dillendirdik. Habertürk'ün kaynağında aktarılan işte AK Partili bir yetkilinin yasanın Ocak ayına, artık yeni yıla sarktığıyla alakalı bir konu ve bununla ilgili de sizlere de soru sorduk. Yetişeceğini düşünüyor musunuz Aralık ayında diye. Evet diyen %22'lik, hayır diyen %78'lik bir kitle şu anlık mevcut. EYT Aralık ayına yetişecek mi? Yani bakanın ifadesi vardı. Bakan demişti ki yani ben Aralık sonu diye söz vermiştim ama hani bir aksama da olabilir gibisinden genel kurulda da konuşmuştu. Sizin değerlendirmeniz nasıl? Bu 12 günlük süreçte nasıl bir tablo bekliyorsunuz?
Şimdi şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ayın 16'sına kadar plan bütçe çalışmaları yapılıyor. Dolayısıyla 16'sından sonra ayın 26'sına kadar bir haftalık bir süreç var. Ayın 26'sında da meclis tatile girecek ve ay başına kadar devam edecek bu.
Hı hı.
Bu 16 ile 26 arasında yaklaşık bir 8-10 gün, bir haftalık bir süreç var. O bir haftalık süreçte geleceğini ben de tahmin etmiyorum. Yani Ocak ayı içerisinde meclise geleceğini düşünüyorum. Ocağın başı veya sonu, o da belli değil. Ocak ayı diye nitelendiriliyor şu an. Sonrasında
Şubat'ta sarkar mı?
Ha, Şubat'a zannetmiyorum ama bununla ilgili yine A Haber'deki sen soruyu yöneltirken bir yetkili kişi üzerinden geriye dönük olarak, yani kanun yürürlüğe giriş tarihini Şubat'a sarksa bile Ocak ayından başlatıp orada işte hem kıdem hem maaşlarla ilgili, maaş bağlanmalarıyla alakalı herhangi bir mağduriyete yol açmayacağını diye söylemler şu an mevcut.
Peki.
Yani tabii yine net şeyi Sayın Bakan ve taslak üzerinden konuşacağız.
Peki şeye ne diyorsunuz? Bakanın ya 10-15 güne açıklayacağım hani bu kadar hani bekledik çok az bir zaman kaldı gibisinden hani milletvekillerine bir söylemi olmuştu. Bu 10-15 günlük süreç neden oluyor sizce? Bu 10-15 günlük süreçte ne yapacaklar? Ve 10-15 gün sonra bizi neler bekliyor olacak?
Şimdi bunu sadece EYT kanunu üzerinden düşünmemek lazım. Arka planda benim düşüncem ve duyumlar da o yönde. Yani AK Parti hükümeti yaklaşık 20 senedir iktidarda. Bu 20 senelik çıkarmış olduğu kanunlara baktığınız zaman özellikle vergi kanunları, işte sosyal güvenlik kanunları, özellikle af kanunlarına bakıldığı zaman toplamda 9 tane bununla ilgili af yasası çıkmış. Bunu işte 20 seneyi böldüğünüz zaman 9'a 2 senede bir af yasası gelmiş. Ha, en sonki af yasası ne zaman geldi? 2019'larda geldi. Şu an bununla ilgili bir hazırlık yapıldığını ben düşünüyorum. Tekrardan bir af yasası gelecek. Burada işverenlerin keza vergiye borcu olanların bütün borçlar yapılandırmaya girecek. Bu yapılandırmaların bütün hepsini masaya yatırıp da şöyle bir incelediğiniz zaman işte en kapsamlı yapılandırmayı 6111 sayılı yasayla 2011'de çıkarmışlardı. Ha, şu anda da buna benzer bir şey gelebilir. Yapılandırma yasasının içerisinde Bağkurları ilgilendiren ve her yapılandırmada bunu özellikle yasanın içerisine koydular ve bütün yasalarda hep copy paste, yani kopyala yapıştır şeklinde çıktı. Bağkurlarda işte senin Bağkur borcun varsa belli bir milat tarih belirleniyor. O milat tarihe kadar gel bunları taksitlendir, öde. O günleri kazan. Ama gelmiyorsa
Yani köklü bir değişiklik mi olacağını söylüyorsunuz? Yani topyekün bir hani bu reform diye adlandırılıyordu ya genel olarak.
bu farklı bir şey. Yani vergi SGK bununla birleştirilebilir mi? Birleştirilebilir. Ha, orada Bağkurlar 9000 günde emekli oluyordu.
Hı hı.
İşte bir sinyal verdi Sayın Bakan geçtiğimiz demeçlerde. 7200'lere indi. Yani çok fazla arada pergel açık diye bir cümle kurmuştu. Ha, bunu düşürme ihtimalleri olabilir. Ama yine de taslak netleşince belli olabilir. Bunu da bunun içerisine koyabilirler ayrıca. Bundan sonraki dönem için söylüyorum.
Hı hı. Peki bu bölümde 30 dakikaya doğru gidiyoruz. İşverenlerle ilgili bir son süreçte bir sessizlik hakim biliyorsunuz. Yani evet, bir kulis, bir lobi yürüttükleri ifade ediliyor. Yani özellikle Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bir baskı yapıldığı işverenler tarafından işte böyle bir yaş şartı getirildi.